Evet, Buğlem Hanım'ın kınası. Özene bözene yapıyor hanımefendi. Dur kız şöyle yapayım. Hah.
Ve biraz kınaya burada bol sürmen gerekiyor ki hani rengi çıksın. Mesela az sürünce olmuyor. Hani burada biraz elini bol tutacaksın.
Ama bak senin senin parmakların da güzel tutuyormuş. Bende normalde tutmuyor.
Ben senin parmağın büyük. Ben sen parmağından bir yıldızı göremezsin.
Ama bak senin parmağın da güzel tutmuş.
Aynen. Bak herkes de farklı tutuyor yani. Sen şu bak.
Şu orta bak biraz daha sulu gibi abi.
Ha, oradan alıyorum zaten.
Oradan mı alıyorsun?
Evet evet buradan alıyorum. Bak mesela bunu çok bol sürdüğümüz için mesela bu çok güzel tutacak. Mesela şey bak tuttuktan sonra da çekeriz fotoğrafını. Videoya koyarız. Burada bir yıldız özellikle çok uğraştırıyor.
Bakalım tut- tutacak mı? İnşallah tutar.
Hadi bakalım. Mesela bol sürünce çok güzel tutuyor. Mesela ben kendimkine biraz bol sürdürdüm. Bak mesela şuralar biraz kurumuş bile. Neden? Az var çünkü.
Şu ayın olduğu yer yeni çıkmış.
Bu normalde yıldızı annem yapmıştı. Şunu ben yapmıştım. Annem biraz az sürdüğü için biz biraz daha üstünden geçeceğiz. Ki tutsun. Şekli biliyorsunuz ki zaten yıldız zor bir şekil. O yüzden bir tık zor oluyor. Yani burada biraz uğraşmanız gerekiyor. Bunu boş bir zamanınızda yapsanız daha iyi. Mesela biz şu an boş olduğumuz için uğraşıyoruz. Boş işler.
<laughs> Boş işlerle uğraşıyoruz. <laughs>
<laughs> Bunu daha üstüne sürese şekil bozulur zaten. En fazla şu kadar. Zaten bu yeterince kurumuş neredeyse.
Kız şunun ortasını doldurduğun gibi kız bir tanesini.
Yok bak ortası, ortası dolu değil.
O değil la, orası değil.
Şu.
Heh, heh. Öbür tarafıyla açsana, öbür tarafıyla. Öbür taraf kuru değil mi?
Yok bak açılıyor bak. İlk önce bunu şöyle strese sileceğiz. Şöyle açacağız şunu.
Ha, nasıl, tamam mı şimdi peki?
Bence yani yeter. Daha fazla sürünce sen de şekil bozulur. Baksana bozulmaya başladı.
Tamam, neyse artık boş ver. Bu kadar iyi.
Olduğu kadar. Bence ay çok güzel oldu ama.
Ay güzel oldu canım.
Yıldız olmasa zaten ay var. Bu çok fazla tutacağını sanmıyorum ama bu çok güzel tutacak. Ona eminim çünkü ben yaptım.
İyi bakalım, hadi hayırlısı. Bitsin de bakarız.
Evet. Bunu da ekleriz en sonunda buraya. Ne oldu? Arkadaşlar şimdi yaptığımız şaheserimizi yapacağız. Ben yıkama bekle bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kapat daha suyu. Şimdi ben burayı biraz sonradan bozdum. Bir de arkadaşlar bu resimde hep önemli şey ilk önce taslak çekmez. Yani ilk önce hafif bir şekilde çizip daha sonra üstünden geçmek. Bence şu ay tutacak ama yıldız çok iyi tutmayacak.
Aynen bakalım.
Yıkayalım. Kurumuşa benziyor. Zaten kurumuş bakın.
Sanki abi ısınsın su.
Aynen. Suyumuz ısınsın. Evet biraz. Aynen kurumuşlar.
Kurumuş değil mi?
Aynen kurumuşlar. Hadi bakalım. Tut baba. Şöyle soy baba elinde şöyle.
Önce yıldızı yapalım.
Kameradan bir dakika, suyun altından en son bakalım. Bir tık daha bekleseymiş daha güzel olacakmış değil mi?
<laughs> Sadece değil, yok çünkü.
Hayır bak biraz daha koyu çıkarmış yani.
<laughs> Kas kas.
Şimdi iyice belki İlk önce bileğini kurula bana tam olarak gözükmüyor çünkü.
Biraz tutak anlayıp sonra bizi. Tamam kapat.
Hem getir bana bileğini bir kurula şöyle.
Dur oradan değil şuradan kurulayak.
Tamam.
Bekle bir.
Kurulasın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Bence hiç yok. <laughs>
Yok denecek az kadar tutmuş. Ben demek ki bunu daha çok bekleteceğiz. Yıldız olmuş bak, ay da çok, ay, ay da çok zor.
Yani işte.
Bir dahakine ne yapalım biliyor musun baba? Bunu en az yarım saat bekletelim.
Ben senin kınaya bak bir de benim koluma bak. Bende kına tutmuyor işte.
Şuna bak. Yani hem babam da tutmuyor hem de biz çok az beklettik.
Aynen. Tamam neyse artık yapacak bir şey yok.
Neyse bu da bize ders olsun baba.
Aynen.
Bay bay.